Arkadaşlar hızlı hızlı tırmanıyoruz. Umuyorum ki siz de hızlı hızlı tırmanmaya devam ediyorsunuzdur. Bu sefer güzel bir matchup'ımız var. Lethal Tempolu Udyr var karşımda. Ben size ne demiştim? Udyr'a Lethal Tempo girmeyin demiştim. Bakalım bu kardeşimiz Udyr'a Lethal Tempo girmiş. Çalışacak mı çalışmayacak mı? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Ben şu anda Udyr'ın Warwick'i dövebileceğine inanmıyorum. Karşıma gelen Udyr'ların da hepsini istisnasız bir şekilde ormanda dövdüm. Bunu da döveceğimize inanıyorum. Yine size bizim mevzuyu anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. Sadece şunu yapmak istiyorum. Bu el şunu yapmak istiyorum. Beyler salın abi, salın salın. Şuraya bir tane ward bırakacağım. Bak gold'dayız şu anda, unutmayın. Şuraya ward'u koydum. Reset'i aldım. Tarayıcımı aldım. Red'ime doğru ilerliyorum. Oradaki ward adam bize orada mı takılıyor, başka bir yerde mi takılıyor? Bunu gösterecek ve ben bunu gördüğüm zaman arkadaşlar counter jungle yapıp yapmadığımı bileceğim zaten. Bizimkiler birazcık agresif yapıyorlar orada ama sıkıntı. Top lane'e bakalım. Top lane'de Hortlak var. Bence Volibear'a Hortlak yerine Lethal Tempo daha iyi oluyor. Aynı şekilde Tahm Kench'e de. Zaten bu karakterlere tank kasıyorsunuz arkadaşlar. Hani gidip Hortlak almaya bence çok gerek yok. 1v1'de Lethal Tempo ile kafa kafaya girdiğinizde Lethal Tempo rakibi yok ettiriyor. Gold'dayız. Bronzu geçtik, Silver'ı geçtik. Sıra geldi Gold'a. Umarım ki videoları böyle düzgün bir şekilde izliyorsunuzdur arkadaşlar. Size de bir şeyler katabiliyorumdur inşallah. Oğlum Warwick listsiz başlar mı ya? Hayda. Selam yakışıklı, selam güzellik, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Arkadaşlar bizimkiler adamları darlıyorlar. Her elo'da farklı şeyler görüyoruz gördüğünüz üzere. Bu arada bana yardım etmemeleri birazcık kötü oluyor. Adam ondan sonra 2 level'da EIM'yi açıp bizimkileri parçalarsa sıkıntı çıkartabilir. Benim adamın şeyine koşturmam gerekecek arkadaşlar. Seri bir şekilde. Bakın farklı bir pathing yapacağız şimdi. Ben size göstereyim. Blue'yu alıp da koşturmak istiyorum. Udyr'ın can değerinin çünkü düşeceğine inanıyorum. Hatta şöyle yapalım. Bakın şöyle yapalım. Bakın daha güzel bir fikir var aklımda. Fast yapalım, tamam mı? Fast'ten kastım şu. Hızlı bir şekilde, çok hızlı bir şekilde, maksimum hızlı bir şekilde 3 level'a ulaşalım. Udyr'a invade atalım abi. Invade'de Udyr'ı keselim. Neden? Udyr çünkü W skill'ini açmayacak ve bizden kaçmak zorunda kalacak arkadaşlar. Udyr da bizden kaçınca biz Udyr'ı normal bir şekilde döveceğiz. Normalde rakip ormanda bu hızlı bir şekilde kesme taktiğimi kendi ormanımda kullanıyorum. Planımı değiştirdim biliyorsunuz. Hop geldik buradan bunu parçalıyoruz. Amacımız counter jungle. Karşıda kimin olduğunun önemi yok. Warwick herkese counter jungle yapabilen bir karakter arkadaşlar. Nefesleri tutalım. Sessiz konuşmaya başlıyoruz. Counter jungle'a ilerliyoruz. Bu arada like atmayı unutmayın. Haydi bismillah. Başladık tanımaya. İrelia gelebilir bana. Bu arada onu söyleyeyim size. Arkadaşlar İrelia'dan sonra Tahm Kench gelebilir. Hepsi koridorunu iteklemiş. Ne yapacağız? Bak vurdum çekiyorum. Gel buraya. Gel buraya. Gel kral. Hızlı gelecek bu arada Udyr. Ormanı çünkü hızlı dönüyor. Haydi kral. Haydi. Hadi Warwick yaparsın oğlum. Sonra dönüşte Udyr'ı kestikten sonraki bizden kaçmazsa, yani kaçırmazsak elimizden, peşine İrelia'yı da keseriz. Haydi oğlum. Buraya kadar beklemem lazım arkadaşlar. Çocuğun buraya kadar gelmesi lazım. Seni yedim ben bu arada. Tamam.
Ha, skill bekleyeceğiz arkadaşlar. Skill bekledikten sonra oynayabiliriz. Şimdi bak bekle bekle. Ha, üstten alacağım. Üstte de Tahm Kench var. Bana sıkıntı çıkartabilirler. O adam şu anda nereye gidecek? Scuttle'a gelmek isteyecektir. Smite'ım var. Bakalım ne oluyor? İzleyelim şöyle bir. Tamam, gelmiyor buraya. Hemen şunu bir seriden smite'sız keselim. Irelia'nın oraya gelmesi birazcık bizi bozdu. Udyr'da da bu arada yani adam öfkeli E'ye bastı. Gördünüz mü bilmiyorum da iki kere hızlandı yani oradan. Hemen alt tarafa doğru koşturalım. Beni görecek bu çocuk ama ben problem olacağını zannetmiyorum. Bedava Scuttle. Neden bedava Scuttle benim için şu anda? Smite'ım var ama Scuttle için bak kendimi öldürmeyeceğim. İzle burayı. Tamam. Gayet iyiyiz arkadaşlar. Gayet iyiyiz. Hiçbir sıkıntımız yok şu anda. 10 numara 5 yıldız. Ya ne yapacağız? Golem kampımızı alacağız, döneceğiz. Invade'de istediğimiz gibi gitmedi işler. Her zaman istediğimiz gibi gidecek diye de bir şey yok. Sen bittin bu arada kral. Sen var ya bak ekmek kafalısın. Irelia'yı getiriyor olabilir mi sizce peşinden? Ghost'u bitecek ya illa. Ben de bu arada ince ince lethal tempoyu stekliyorum. Nereye kaçacaksın kanka? Her tarafını kapattık. Lan! Oğlum ne alaka, çok hızlı. <laughs> Ezreal'a kaldı bir de ki. <laughs> Çıkardım arkadaşlar, Ezreal 3'te 3 attı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya şu E'yi tuttursaydı güzel olurdu. Tutturamadı. Okey, canımız sağ olsun. Arkadaşlar klasik mahvolmuş kralın kılıcının şu bölümünü alıyorum. Golem kampımı gidip orada resetletmem gerekiyor. Udyr 16 CS ormanına girdim ya. Radish aldım ya. O yüzden birazcık sinirlendi. Keşke Xerath skillini tuttursaydı, tutturamayabilir. Gold'da da okey. Adama yetişemememiz tamamen unlucky. Bir de sağ taraftan süratle Nehir hepsi olmasına rağmen yetişemedik. Ben şunu fark ettim. Adam yukarıda ghost açmamış. Double E yapmış arkadaşlar. Double E yaptığı için çok hızlanmış. Ben ghost açmış gibi düşündüm kendimi, adamı ama okey. Canımız sağ olsun. Şimdi şöyle bir durum var. Bu Irelia'yı benim birazcık oyundan düşürmem lazım. Bu çocuk şu anda lane'de bütün kuvveti eline almış durumda. Bu kendini bir ince baitlerse burada bu çocuğu keseriz abi. Ve tam olarak ben bu Irelia'yı burada öldürdük diye inanıyorum arkadaşlar. Haydi başlayalım. Kayıyorum arkasına. Bizim çocuğa doğru itekliyorum. Farm'a gitmeye çalışacaktır vesaire. Tamam, okey. Kill de bize kaldı arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi ben burada burayı itersem var ya, çocuk da bir şey demezse ki bunu yapmak zorundayız. Ne kadar itersem o kadar iyi arkadaşlar. Deli gibi uçacağız. Tamam, elleme diyor. Kulenin altında keselim arkadaşlar o zaman farmı. Kulenin altında keselim. Tut diyor. Okey. Okey. Bak bu arada haklı. Neden haklı onu ben size anlatayım hemen arkadaşlar. Lane adama doğru itekliyordu ya, anasını bilmem ne yaptım farmın diyor. Ama buradaki mevzu ne? Ben bu eloda arkadaşlar %100 taşıyacağıma eminim. Şimdi şöyle bir durum var. Normalde Xerath dediğimiz karakter ya yanında ben varken gidip de Irelia'ya ezilecek bir karakter değil. Eğer ki karakteri düzgün oynuyorsa lane'de koridorda kafasına göre dürtebiliyor zaten. Ama bak bunu muteleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben buna yardım ederim zaten de. O anlamıyor işte bazen mevzuları, sıkıntı değil. Ben burada neden bu farmı itiyorum? Bu mantığı size çok anlat. Doğru yanlış bu tamamen sizin kendi süzgecinizden geçecek bir durum. Buradaki mevzu şu. Adam karakteri bilse bu pozisyona sokmaz kendini. Adam karakteri bilmediği için kendini bu pozisyona sokuyor. Ben de ne yapacağım? Ben taşıyacağım ya oyunu. Bu Irelia'yı o kesmeyecek. Bak ben keseceğim. O yüzden bu adama bu yaptığımız hareketler müstahak diyebilirim arkadaşlar.
Bekliyorum farm ilerlesin bir kulenin altına. İrelia'da kardeşimiz de 4 stack oldu zaten. Geliyor bu tarafa. Burada ward yok bu arada İrelia. Sen ne yapıyorsun? Neyin artistini yapıyorsun? Hop. İçine girdik. E'yi patlattık. Güzel bir şekilde lethal tempomuzu çalıştırıyoruz. İrelia'yı da burada kesiyoruz arkadaşlar. Mevzumuz bu. Bu bir şeyler söylüyordur bu arada da hiç önemli değil bu arada. Adamın ne söylediğini, ne yaptığının vesairesinin hiçbir önemi yok arkadaşlar. Q'ya bir tane daha verdim çünkü İrelia gibi, Udyr gibi sıkıntılı karakterler vardı önümde. Can çalma konusunda benim için daha iyi olur diye düşündüm. Bu bunu döver ya 1v1'de. Oraya gitmeme gerek var mı? Udyr gidiyor. O birazcık sıkıntı oldu. Udyr'e bakalım ne item almış. 2 tane can itemi var. Geleceğim. Geleceğim kral. Ha, şöyle olur. Leona'yı keseriz. Leona'yı kestiğimiz sırada eğer ki... Bir dakika abi. Ben sana lethal tempomuzu tekleyeceğim. Arkadaşın geldiğinde de seni keseceğim. Hadi. Ghost'unu yine açtı. <laughs> Canımızı dolduralım abi. O da can doldurmaya çalışıyor. Dövüşmek bu arada amacım aslına bakarsanız da. Ez geliyor peşinden. Tamam, okey. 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 Şimdi sen bu tarafa gelmek isteyeceksin. İrelia nerede? İrelia da burada yok. Arkadaşlar golemimizi alıp döneceğiz. Çünkü İrelia bu tarafa doğru rotasyon atabilir. Güzel oynadı bu arada. Leona'nın kronometresi olmasa Leona'yı kesmiştim de. Sıkıntı değil yani şu an bizim için. Şöyle bir hemen pinkleyelim. Leona'da kronometre vardı. Bastılar diye. Çocukların da haberi olsun. Udyr'ı bu arada iyi kurtarıyorlar ya. 2'dir 3'tür elimde niye alıyorlar arkadaşlar. Ama birazdan alamayacaklar tabii mahvolmuş bittiğinde. Bak seri perma dive yiyor. Alakası yok çünkü yani. Oynadığı şampiyonla alakası yok arkadaşlar adamın. Ben bunu fark ettiğim zaman o adama vermiyorum arkadaşlar yemek. O adamın yemeğine ben çöküyorum. Dönelim. 2300 para lazım ama ayakkabı da almam gerekiyor. Adamlar hızlı. Bunları hemen böyle bir aradan çıkartalım. Drake'in şu an benim için hiçbir önemi yok. Bunu zaten siz biliyorsunuz arkadaşlar. Eşyalarımı aldım. Blue'uma gideceğim. Blue'umu kestikten sonra eğer ki inşallah Udyr gider Drake'e girer. Adam Drake'i alırken biz her zamanki klasik snowball olma taktiğimizle alameti alır mevzuyu bitiririz. Ama farmda çok geri kalmak istemiyorum. Çocuk 68 CS. Burayı bir komple clearlayacağım arkadaşlar şu anda. Bir de Udyr'dan falan bir haber almam gerekiyor. Alameti kesmeden önce çünkü başımız belaya girebilir. İrelia'da şu anda inanılmaz derecede bir güç var mid lane'de. Onların hepsini halletmem gerekiyor. Her zamanki taktiğimiz arkadaşlar. Geliyorum. Smite'ı buna koyuyorum. Buna vuruyorum. Buna vuruyorum. Buna bir Q. Buna bir şey. Fix yani değişmiyor. Mevzuyu biliyorsunuz zaten. Şimdi Q'ya bir tane daha verelim mi? Bir dakika. Burası birazcık şokamelli arkadaşlar. Şimdi E'mi burada kullandıktan sonra İrelia'ya gank atmak birazcık zorlaşacak. Klasik dive atıyor abi. Adam bak geliyor dive atıyor. Tamam, İrelia'yı kesmeden ben imkansız arkadaşlar şey alamayacağım bu arada. Onu söyleyeyim ben size. Şöyle bir geliyor ping'e atayım. Yukarıdan arka taraftan böyle bir inceden arkadan adilik pislik yapalım. İrelia'nın saldırması lazım. İrelia skill'lerini saklarsa eğer ki benle kapışırken arkadan Udyr gelirse beni keserler. Bakın bunun bilincinde olmak gerek. İrelia bir kullansın abi stun'ını vesairesini bir şeylerini. Aha taptan oldu bakın. Adam gördük abi bedavadan koşalım. Pusudaydık adam görmüş olduk. Kankam geldim ben. Bu çocuğu kurtarmam lazım abi. O yüzden Udyr'a çökeceğim. Oğlum.
Oğlum ne oluyor, bunlar kaç kişi? Flash'a niye bastım orada bilmiyorum. Elim flash'a çarptı, smite atamadım zannedip de. <laughs> Leona ne yapıyor lan top lane'de? Oğlum bunu kesin lan bak. O adam top lane'e geldiyse bunu kesin. Alamet alacaklar herhalde, almamaları lazım arkadaşlar. Alamet çok bozar bizi. Şunu aldım. Rakip takımda CC var. Baktığınız zaman CC'den korkuyorum. Ama eğer ki Ninja tabisi çıkmayacaksam bunun kasmaması lazım. 4 saniye CC'ye girmişim. Benim zaten şu anda gidip de çelik kaplamalı çizmeyi alacak lüksüm asla yok arkadaşlar. Kesinlikle Merkür almam gereken bir maçtayız. Çıkarken parası geliyor mu? Bekle oğlum. Tamam. Ne oldu? Bizimkiler Ezreal'ı dive'layıp kesmişler. Hiç de worth olmamış. Şuraya yetişmem lazım. Ah be. Ah be. Bak şu an onlar için iyi gidiyor. Ha, tabii ki de size de olacak arkadaşlar böyle mevzular. Şimdi ne olacak? Ben Irelia ile dövüşürken arkadan Udyr gelecek. Ama ben ikisine de kaldırabileceğime inanıyorum arkadaşlar. Mide açamaz. Bak Udyr'ı kovalamam lazım şu anda. Mevzu değişti arkadaşlar. Mevzu neye geldi? Alameti kaptırdık. Alameti kaptırdıysak ne yapacağız? Udyr'ı kovalayacağız. Alameti açacağı yerde arkadaşlar Udyr'ı keseceğiz. Plaka vermemeye çalışacağız. Neydi tabii ki de bizim alameti kaptırmamızın en temel sebebi? Bizim takımın bot lane'de 2v1 Ezreal'ı kesememesi bunun başlıca sebeplerinden bir tanesi. Şimdi ben burada şey kesmek istiyorum. Drake kesmek istiyorum. Baktığınızda Drake de kesemeyeceğiz. Öyle bir sıkıntımız var. Kuş kampı şu anda level olarak çok güçsüz. Bu dakikaya kadar Tiamat çıkmam gerekiyordu. İşler birazcık kötü gitti. Şu anda girebilirim kuş kampına. Can değerim zaten açılmayacak. Biraz uzun sürecek sadece ama resetleyeyim artık ki en azından bir sonraki gelişimizde 2 level olmuş olsun abi. Udyr'ın bu arada rotasyonu kuvvetle muhtemelen arkadaşlar ya mid lane olacak ya bot lane olacak. Top'a gideceğini pek zannetmiyorum. Top'a giderse benim için sürpriz olur ama bu çocuk da böyle hayvan gibi teklerse aynen bak bota geldi. Şimdi geldim ben kankam sana. Geldim geldim. Keselim abi Udyr'ı. Hadi Udyr'ı keselim. Sok CC'ye. Sok oğlum CC'ye adamı. Arkadaşlar hiç sıkıntı yok. R'mi koyacağım. Tamam. Bu benim önümde durduğu sürece bak Irelia'sı geliyor arkadan. Ben şöyle bir kenardan mecburen çıkmak zorundayım. Kestik. Gayet iyi. Ben devam ederim orada. Gel kanka gel. Hop. Oğlum Ignite var ya. Siperler hala duruyor. Deli olacağım. Güzel. Kötü değil. Neden güzel biliyor musunuz? Xerath zaten oynamayı bilmiyor. Irelia aşağı geldi. Irelia'nın gankini engelledik. Bu çocuk niye girmedi onu da bilmiyorum bu arada. En azından ne oldu? Dakika 13.34 oldu. Udyr'a alameti açtırmamış olduk. Kötü giden bir takımım var. Benim için de işler kötü gidiyor. Birazcık unlucky başladık. Adamı kesememiz vesaire. Bunlar bizim için unlucky değerlerdi. Ne yapacağız? Buradan elimizden geldiğince çevirmeye toplamaya çalışacağız. Ya işin boktan yanı ne biliyor musunuz? Leona Udyr'la gezerken 9 kill'le Ezreal var abi. Bayağı oyun oynuyorlar yani bizim çocuklarla. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Benim shutdown kovalamam gerekiyor. Şu çocuğun shutdown'unu istiyorum arkadaşlar. Buradan ışık hızıyla koşuyoruz abi. Bak aldım ya onu. Aldım. Kaç pa? Oo 700 gold'u var abi üzerinde. 300 artı bilmem kaç. Flash'ı duruyor lan adamın. Oğlum adamın flash'ı duruyor lan. Hayda. Bir de ping atıyor bana. Elleme diyor farmımı. Dövüşürüm bu arada. Hiç sıkıntı değil. Dövüşürüm. Dövüşürüm de adamın arkadaşları gelecek. Bizimkiler gelmeyecek gibi. Irelia gelir bu arada yüksek ihtimalle.
Arkasına kaçmam gerekiyor. Ultimin cooldown'unu döndürüp buradan kaçabilirim arkadaşlar. Kafamdaki plan da bu bu arada. Aslına bakarsanız. E gelmesi lazım artık. Hadi. R de mi açmıyorsun be kanka? Harbiden R de açmıyorsun oğlum. R skill'inde duruyor lan senin. Ya ben bu adama niye farm vereyim arkadaşlar şimdi? Allah aşkına bu adama niye vereyim ben farmı? Ah, ne yedik biz? Dünyayı yedik. Ezreal da bu arada bir yerden çıkmış gelmiş, skill atmış şerefsiz son anda. Arkadaşlar skorda geriyiz mesela, tamam mı? Hani 17'ye 20 oynuyoruz şu anda. Ama baktığınız zaman Udyr mesela 69 CS, ben 94 CS'im. Warwick olmama rağmen, takımı ona daha çok yardım etmesine rağmen biz öndeyiz. Tek sıkıntı ne? Objektif alamıyorum şu an takımın böyle olduğu için. Mid'in büyük bir boşluğu var. Gittiğimiz her yerde Irelia bize saldırıyor. Bunu kesmeleri lazım abi ya. İki kişiler ya. Ben de geldim. Ben de geldim. Oyna abi. Oyna kral. Şunu da böyle takip edelim abi. Bir şovvari hareket yapalım. 25 gold'umuzu alalım. Leona yukarıda. Tahm Kench'le beraber oradalar arkadaşlar. Ezreal yüksek ihtimalle Smurf bu arada. Ben size söyleyeyim. Hatta birlikte de Smurfliyor falan olabilirler. Çünkü Ezreal tek başına aşağıda 2v1 atıyor. Leona da map'te geziyor. Güzel işler yapıyorlar. Şimdi Volibear'ı bitirmeye çalışacaklar. Gözüm orada. Hemen Voli'ye koşmam lazım bunu kesip. Ve koşuyorum da abi. Voli geldim kral. Geldim. Tek oynamayı bilen lane'im bu. Bunun düşmesine izin veremem bu arada arkadaşlar. İzin veremem bunun düşmesine. O yüzden hemen bu adamı smite'layacağım bir yandan da. Bunu da keseriz bu arada ya. Ben şunu da vurayım. Çok güzel abi. Çok güzel. Gel kankam. Gel gel, atsın CC'sini, hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. E'yi açtık. Kapatıyoruz E'yi. Çok süperiz be abi. Gel kral sen de gel gel. Gel dövüşelim. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bak. Kuleye vur lan. Hop hop hop, seni aldım onun elinden, aldım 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 aldım. Süperiz be abi. Süperiz. Bir tane oynamayı bilen lane'im olsun. Diğerleri var ya bak hiçbir şey yapmasın, kafi benim için. Şimdi Ezreal'ın shutdown'una ihtiyacımız var arkadaşlar. Adamları öldü. Bir an önce Ezreal'ın shutdown'unu almam lazım. Ama Ezreal da çok vuruyor. Hiç küçümsemememiz gerekiyor. Ben size bu maç şu anda mesela kafamdaki build'i hemen söyleyeyim. Acil bir şekilde Haşmetli'yi bitirmem gerekiyor. Ve Kraken'i çıkacağım bakın. Çıkmamazlık yapmayacağım. Kraken benim core eşyam. Çünkü ben Kraken almazsam bu adamlarla dövüşemeyeceğiz abi. Ben bunun bilincindeyim. Çıkın oğlum oradan. İnşallah çıkabilirler bu arada. Güzel. Birazcık bu build'de değişiklik yapacağız. Şöyle olacak. Ben Haşmetli'yi bitirdikten sonra çivilinin sol tarafını çıkmam gerekiyor. Bu adamdan bir AP hasarı yiyorum. Bakmayın Leona da AP hasarı vuruyor. Bunun gün ateşi falan vesaire. Ve benim bu maç çok iyileşmem gerekiyor. Bana kesinlikle ve kesinlikle elzem olan şey ruh gömleği. Bu arada nefessiz kovalıyorlar objektifi. Leona geliyor buraya ya. Samira ne yapıyorsun sen Udyr'ın ormanında kral ya? Tempoyu kaybetmememiz lazım arkadaşlar. Udyr 3-3-92 CS. Gayet iyiyiz. Power farm karakteri bakın. Farmda gerisinde kalmıyorum. Arkadaşlarından yardım alsa da. Naut bu arada bayağı bir troll ya. <laughs> Hareketlere bak. Çıkamazsın ki oradan öyle. Salmaz ki seni o Ezreal. Arkadaşlar döndük. Haşmetlimizi aldık. Bir tane de şuradan pink ward alalım. Zırhımı da aldım. Şu an içeri girdiğimde güzel yaşarım. Voli bu hatayı sakın yapma. Bak sakın yapma. Orada ölmemen lazım senin. Aman diyeyim Volibear. Aman diyeyim. W'muz bizim birazcık yalan oldu mu? S.
Ez gel bakayım buraya. Uçan kuvvet geldi. Hepsini çaldı lan Xerath. Helal olsun lan sana. Hepsini çaldı Xerath arkadaşlar. Ulti açınca demek ki kill alınabiliyormuş. Xerath da burada bunu öğrenmiş oldu. Bottan farm gelirse bir wave alırım. Acımam şu anda. Geldim abi. Bottan bir wave'imizi alalım. Udyr 10 level. Ben 13 level'ım bu arada arkadaşlar. Aradaki level diff'in farkındasınız umarım. Samira bota gitmen gerekiyor senin şu anda. Red'i alalım. Burada bir blue var mı? Bana mı öyle geliyor bilmiyorum da. Alametin ikincisini de almak istiyordum. İlkini alamadık. İkinciyi de alamadık. Planlar bayağı bozuldu bizim şu anda baktığınızda. Şimdi Udyr'ı gördüm. Kuvvetle muhtemel Leona'sı yanına gelecektir. Leona top lane'de ama ben bu adamın yanına gitsem Ez bu tarafa yürüyor olabilir. Aynı şekilde arkadaşlar Irelia da gelebilir diyecektim. Irelia top'ta. Gel bakayım buraya oğlum. Gel bakayım buraya oğlum. Gel bakayım buraya. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bakıyorsun. Gel. Gel. Tamam. Ya şimdi Ez gelebilir. Oğlum çok iyi tuttun lan. Ez gelebilir derken Ez geldi gördüğünüz üzere. Buna girdik ama arkadaşlar burada. Smite koydum. Flash da koydum. Bunu kestim. E'yi açtım. Adam kaçtı. Ulti gelir birazdan peşimize bu arada. Şöyle geçeyim de. Çalamasın. <laughs> Güzel. Kurdu da vardır bu çocuğun burada. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Bu çocuğun burada kurdu da vardır. Kurdunu da alalım. Leona'nın yukarı gitmesi bakın onları nasıl bir dara soktu. Kurdu yok. Gayet iyi. Leona? Abi trolledi trolledi. Stunla kanka. Hemen stun. Arkadaşlar R'yi koyacağım bu arada. Hadi oğlum vur lan iki skill. Çok güzel. Bak yine Ignite yedik Leona'dan. Maşallah kardeşim. Adam perma Ignite atıyor kafamıza her gördüğü yerde. Güzel. Arkadaşlar tempolarına bakın, böyle yavaş yavaş bozmaya başladık adamların. Ne var benim önümde almam gereken? En sevdiğim ejder var. Hemen ejdere yapışacağız. Pink ward'umu koyuyorum. Hızlı bir şekilde ejder vuracağı sırada Q'ya basıyoruz. Mevzuyu burada hallediyoruz. Şu anda Ezreal sıkıştı. Bak olması gereken bu. Farmı zor alması gerekiyor. Ama Nautilus sen bu çocuğu bırakma yalnız. Seri bir şekilde reset alıp tapa bakmam lazım ya. Öldürecekler bizim ayıyı. Ayı kaç be oğlum oradan. Arkadaşlar dönüyorum. Bakın bu build'im sabitti bu maç biliyorsunuz zaten. Hemen geliyorum buraya çivili yazıyorum. Çivilin geldim burada sol tarafını aldım. Şimdi Kraken'den bir şeyler almam gerekiyor. Şöyle başlayalım. Bir tane de şöyle satalım. Bir tane de uzun kılıç, pardon hançer alayım da atak speedimiz ince de olsa artsın. Hançeri de aldım. Mevzuya devam edebiliriz. Ne yaptım? 122 zırh değerine ulaştım. 82'de MR'ım var. Ruh gömleğini bu maç çok iyileşmek için alacağım bu arada. Haberiniz olsun. Şimdi şurada şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Bu çocuk buradan itekliyor ama mevzu burada patlak verebilir. Niye diyeceksiniz? Adam az önce flash'ını attı. Bunun arkasına geçmem lazım. Aşağıyı da kazandı zaten rakip takım. Bu çocuğun etrafında oynamam gerekiyor şu an benim. Burada da ward varmış. Hemen seri. Hadi kaldır oğlum elini. Güzel. Hançer paranın karşılığını verdi abi. Şuraya şöyle bir girelim. Kim geliyor? Leona ile Tahm Kench geliyor. Leona ayrıl oradan, ben seni tekleyeyim. Bir dakika. Bana yardım. Hadi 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 hadi. Hadi. Arkaya doğru. Hemen R'yi koyuyorum. Bakın adamı kıpırdatmadan burada bitirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Gayet iyiyiz. Şimdi bu geliyor da Ezreal yok burada. Arkasından bunun bir tek Irelia çıkabilir. Böyle bir inceden bir bekleyelim burada. Anlamaya çalışıyorum.
İşte bu Attack Speed Warwick abi. <laughs> Ward'u kestim lan. Ward'u kestim. Böyle bir şey olabilir mi? Arkadan bir dolaşıp şu çocuğu kurtarmam gerekiyor. Bu ölecek çünkü orada bir tur daha. Tamam. Galiba çocuk onu saldı. Samira mid farmını yürüyor arkadaşlar. Biz dönelim. Şurada da bir tane ward varmış. Allah kahretmesin. Yapma bu hatayı. Yapma bu hatayı. Tamam tamam, kurtardım hayatını. Ulan kurtaramıyoruz ki çocuğun hayatını arkadaşlar. Adam motor olmak için doğmuş olabilir mi? Kaç kere öldü Nautilus? 7. Ha, Irelia bu arada güzel. Irelia'yı düşürmüşüz oyundan inceden. Bir şey söyleyeceğim. Bu Ezreal bu çocuğa saldıracak arkadaşlar. Bak izle. Smite'ı koydum. Korkuttum. Vur lan şuna. Sen neyim? Sen neyim? Sen neyim? Korkma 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 korkma. Süpersin abi. Süpersin abi. Gayet güzel. Vursun abi. O kuleyi düşürürse 300 gold alacak mid kulesi olduğu için. Güzel. Naut bu arada ne diyor? Bir Tuna atasözü der ki ben büyük taş beklemem. Adam ya oyunda Leona'ya göre etkisi %20 ama artist yapıyor arkadaşlar. İlginç. Gerçekten ilginç. Hemen dönelim abi. 1440 paramız var. Birazcık shop yapalım. Birazcık alışveriş yapalım. Geri gelelim. Hemen size level muhabbetini açmak istiyorum. Bakın hep konuştuğumuz bir konu arkadaşlar, önemli. 12 level, 15 level'ım. 3 level diff var aramızda. Ne yapıyorum? Birazcık aç gözlü oynuyorum. Bencil oynuyorum ama öyle oynamak zorundasınız. Ama şöyle de bir şey var arkadaşlar. Bunu yaparken adamın kötü olduğundan emin olun. Ben mesela Xerath'ın kötü olduğundan emindim. Xerath ne yaptı? Mid'de tek başına farmladı. Irelia gitti sağa sola koştu. Bak 13 level, 14 level. Ona rağmen bu çocuğun oyuna katkısı daha fazla. Farmı daha fazla. Anladınız değil mi demek istediğimi? Adam kötüyse bunu yapın yani. İyi oynayan adama bunu yapmayın. Burada fokus %99.9 Ezreal olmak zorunda. Yoksa bu fight'ı kaybederiz kral. Bak Ezreal'a arkadan girdim. Yedim bitirdim. Buraya döndük arkadaşlar. Tarıyoruz bak. Ba ba. Let's go baby. Let's go. Bu fight'ı kazanmamızın sebebi ne? Rakip takımdaki 13 kill'li Ezreal'ı benim gidip teklemem arkadaşlar. Başka da hiçbir şey değil. Şimdi benim üzerimde Kraken yok. Haydi limit test yapalım abi. Krakensiz. Bu arada Volibear'ımız yokmuş fight'ta. Gelebilir mi bilmiyorum da. FF atabilirler bu arada adamlar. Bizimkiler doğduğunda bana gelse hafif tank olduğum için Nash'i alabiliriz. Nash'i çok istiyorum. Çünkü tempomuzu çok arttıracak Nash. Drake var. Drake'e de yetişiriz diye düşünüyorum da Kraken'siz biraz zormuş bu arkadaşlar. Bana koşmanız lazım beyler. Voli. Hadi be Voli. Warwick senin de elin hızlansın artık rica ediyorum. Yapabilir miyiz sizce bu işi? El hala hızlanmadı. E'yi açtım, patlatmayacağım. 7K canı var, daha elimiz hızlanmadı arkadaşlar. Hadi oğlum. Hadi John. Hadi John. Hadi John yaparsın. Çünkü bilmiyorlar şu anda. Burayı taradım. Adamlar yani buraya daha yeni gelirler en fazla. Hadi John. Oğlum Warwick ne dişli çarsın sen, düşmüyorsun bir de. Hadi John. Beyler yardım. Beyler yardım, bakın direndim buraya kadar.
Kaç. Koş şimdi Drake'e koş. Samira yakalandı mı? Yakalansın, problem değil. Kraken'imiz geldi arkadaşlar. Geldim buradan. Buradan da bunu aldım. Şimdi let's go baby diyebilir miyiz? Bak ben şu an yaratım. Haydi bakalım. Kraken'i koymuşum muaf olmuşun yanına. Üzerimde zırh var. Üzerimde MR var. Üzerimde yok yok. Artık bu dakikadan sonra hiçbir şey yapamazlar. Udyr'ları zaten tank bile değil. Düşürdüm çünkü çocuğu oyundan. Aha gördüm. Abi bu çocuğu salmayın. Kral. Ben sana dedim bak. Ben dedim kasarsam dedim. Seni dedim bırakmam, oynatırım dedim. Hatırlıyor musun Xerath? İşte sana bundan bahsediyorum ben. Bizim Samira da 4'te 4 atmış bu arada. Helal olsun çocuğa. Gelelim arkadaşlar. Buradan bunu alalım. Şimdi oyundaki VV report bu diyor Nautilus. Ben AFK diyor. Ha, çocukları trollüyor. Oyundaki jungle diff'in farkındasınızdır umarım. Normalde Samira eziliyordu. Ezreal 1v1 atıyordu Samira'yla. Ama bakın mevzu nasıl tersine döndü. Ne yapacağız? Baronlu bizim çocuklar burayı zaten kafalarına göre itekliyorlar. Ben size söyleyeyim. Ezreal'lar falan doğana kadar bir kuleye daha girerler. Ama biz ne yapacağız? Hep beraber midi pushlamak yerine ben şuradaki 500 gold'u her zamanki gibi istiyorum arkadaşlar. Ben buraya geleceğim. Burada da şöyle bir ince bir trik var bakın. Farm bitti. Bizimkiler orada zorlarsa ben burayı alabilirim. Bizimkiler oradan çıkarsa çıktıkları anda onlar bana döneceklerdir. Hemen seriden kuleyi sökelim. Farm'a vurmamamın, kuleye vurmamın sebebi 600 gold abi. Aldım 600 gold'umu. Burayı da kesiyorum. Paranın üstüne para koyuyoruz arkadaşlar bak. Paranın üzerine para koyuyoruz. Gani gani money yani. Samira'yı orada yediler ya. Ya gitsem tek başıma ben de ölürüm diye tahmin ediyorum. Aynen Samira'yı orada yediler. Şöyle bir aşağı kayalım. Bu da şey işte arkadaşlar. Ben çok güçlendim. Gelin bir 5 vs 1 deneyelim. Biliyorum ADC'yim ama götüm kalktı. Ölüşüydü bu. Az önce Samira'nın yaşadığı. Yine level'ımızı 4 level'a koyduk. Benim ormana girmek istiyorlar bu arada. Ormanı açtılar benim. Ama bilmedikleri bir şey var. Şu an çok inanılmaz derecede sıkıntılıyım. Yok ederim yani. Kim gelirse gelsin yok ederim. Şurada beni tutsalar gider Ezreal'ı keserim. Gel kral gel. Gel kral. Aa, bana vuruyor. Gel gel vur. Gel vur gel vur. Gel vur kanka. Gel vur. <laughs> Ultinin değip değmemesi mevzu değil arkadaşlar o noktalarda. Merhabalar. Beyefendi bir korkutalım sizi. Çok iyiyiz abicim. Çok iyiyiz. Ben bir reset alayım geleyim arkadaşlar. Şu parayı harcayalım ya. Ayıp olacak. Şimdi ruh gömleğine gidecektim ama öndeliği çok aldığımız için arkadaşlar burada ölümün dansına gidebilirsiniz. Stera gidebilirsiniz. Bence Stera gitmek daha okey şu anda. Canımız daha fazla olur. Güleriz eğleniriz. Zaten öyle aman aman bir hasar almıyoruz. Ne oldu? 2 fight 3 fight Ezreal oyundan düşürdük. Mevzu tersine döndü arkadaşlar. Bir de rakip jungle'ı her maçınızda düşürmeniz lazım. Bırakmayın ya, o adamı darlayın abi. Ormanına girin. Sağda solda kovalayın. İlk ejderi almayın geri düşmemek için. Bunların hepsini yapmanız gerekiyor. Gold Elo'da gördüğünüz gibi gayet okey bir şekilde. Kaybeden botum, kaybeden midim vardı. Bir tane kazanan lane'im vardı. Şansımıza. Onu da tek başına bırakmadık. Yalnız koymadık. Maçı da winlemiş olduk arkadaşlar. Ne oluyor lan burada? Hop. Bizim çocuğa mı atlayacaktın kral? Şşş, çocuklardan uzak duralım arkadaşlar, çocuklardan uzak duralım. Çocuklardan uzak duralım. Xerath'ın da 10 kere hayatını kurtarmış. Bakalım şöyle bir neler yapmışız. Ben bu arada Volibear'ı honorlayacağım arkadaşlar. Early'de hani tek başına kaybetmeyen tek koridorumuz Volibear'dı çünkü. Şimdi Udyr'la kendimizi kıyaslayacağız. Her zaman yaptığımız şey. Çünkü bizim aslında yapmak istediğimiz şey rakip jungle'ı ezmek ya. Arkadaşlar Udyr 10.000 para kasmış. Bakın kazanılan altın 10.000. Ben 16.000 altın kasmışım. Udyr'a bakalım, 11 skorda katkısı var Udyr'ın. Bakın sadece 11 skorda katkısı var. Takımı 30 skor alabilmiş. Yani takımının 3'te 1'ini karşılayabilmiş. Biz ne yapmışız? Bizim takımımız 56 skor almış. Ben neredeyse 30 tane skorda varım yani. Adamın yaptığı işin tam olarak 3 katını yapmışız arkadaşlar. Hasar tablosuna da şöyle bir gelecek olursak 32k ben, 32k bu kardeşimiz vurmuş. Samira'da sonradan kasınca early'de ne kadar Ezreal'a ezilse bile kastıktan sonra karakteri biliyorsunuz Samira'da yarmış geçmiş. Gold'da da diyeceklerim bu kadar. Ne oldu? Mesela bronzla silver farkından biraz daha farklıydı. Çok hızlı kaybetmeye başladılar. Çok hızlı fitlemeye başladılar. Bot yok oldu bir anda. İşte middeki çocuk kuleyi itemiyor, ulti açamıyor. Irelia kafasına göre geliyor, dive atıyor vesaire. Ama biz map'i takipleyerek Irelia'nın skorunu 8-13, Udyr'ın skorunu 5-11 ve güzel giden Ezreal'ın skorunu da 13-11'e kadar çektik arkadaşlar. Demem şu ki pes etmeyin. Elinizden geleni yapın. Bir litre daha su içmeye gidiyorum. Çok konuştum. Seviyorum sizleri. Yemek yiyen kardeşlerim. Afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer ki beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.